Ta- tadını bak.
Nerede büyüdü?
Tadını alta doğru büyüttüler abi.
Ya bir şey diyeceğim. Sırf tepki için hayvan
Abi.
Aa.
gibi bir enough yazalım mı aşağı yani?
E arkadaşlar.
Stop.
A
Stop yazalım ya da stop stop.
En, en alta. Ortaya değil de ortanın altına yazalım. Orta çünkü simsiyah
E, en alt orta.
Dev gibi bir stop böyle kapkara bir stop yazalım.
olacak hemen.
Diğerlerinin te- etrafını temizleye temizleye.
arkadaşlar tam şuraya enough yazalım bence ya. Stop değil, enough yazalım.
Enough da olur. Tamam enough.
Yok yok.
Nasıl yazıldığını biliyorsunuz değil mi
Don't değil, dur.
Bence şey yazabil şey yazabiliriz.
chat? <laughs>
Stop expanding yazabiliriz.
Oha kardeşim sen de.
Yok yok.
Yuh kardeşim.
Yok amına koyayım.
Ya Tukan abi text olarak açar, ne var arkadaşlar yani kolay bir şey.
Bir dakika ben çiziyorum.
Ben dev, dev ve kısa ve öz bir şey olsun istiyorum böyle. Enough ya da stop.
Kabak tadı verdiler ha.
Ya da do- don't expand yazalım, hani don't da var içinde.
Ne mantığı var ki bunlar ya?
Bence enough daha
Niye yapıldı ki bu bir daha ya?
Tadını, tadını kaçırdılar harbiden ya.
iyi. İşte bu şey abi. Of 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 çok güzel, herkes burada falan mantığı. Bu başka bir şey değil ya.
Evet evet. O zaman enough mı? Tamam enough'ta kararlaştık.
Enough abi. Şuraya E'yi çakın abi. Bu bir bayağı büyük
Bayağı büyük yazalım ama bayağı büyük yazalım.
Büyük.
şuraya. Bakın arkadaşlar, şu çizgiye E yapalım. Büyük. Tamam mı?
Savaş istiyordunuz, alın size savaşlar. Hayvan gibi enough yazıyorum buraya.
Bak şu, e, doldurmak istiyordunuz ya. Bayrağı yapalım. Ya oğlum bir dur artık, yeter, bayrağı yapalım. Bayrağı.
<laughs> Dur adam dur.
Şuraya E. Tamam mı? Bak uzatmayın yana. Şuraya N. Şuraya N geliyor. Bak buraya da dik çizgi yapın şöyle.
Tamam, E, E yeter, E yeter.
E yeter. E'yi daha uzatmayın. Şuraya dikme.
Rengimi değiştir, rengimi değiştirsek çabukça.
Hayır hayır, rengi siyah yapsın ha.
Vo- Void'ciler şey yapıyor büyük ihtimalle, müdahale ediyor görüp.
Evet, Void'çiler dalıyor da.
Siyah şuraya N.
Bir kısım da yanlış uzayan yerleri kısaltmaya çalışsın. Ona da bir ekip ayrılsın.
Bence
E'nin
Evet, şu mesela
hayır hayır.
mesela yukarısı aşağısını temiz... Yoksa
Ana hat.
L,
Void'çiler devam edecek abi.
E ile N arasında hafif bir beyazlık gelmesi gerekebilir belki.
Buraya bence başkaları müdahale ediyor şu an ya.
Şu an Void sanıyorlar.
Evet evet.
Yeni açıldı ya, Void sanıyorlar onu.
Hayır abi, bu boyut değil. Tamam, şuraya da dikme yapın.
Ha, şu an dur, şu an oluyor, evet şu an oluyor, şimdi belli
Oluyor
Şuraya bir dikme yapın
oluyor.
oluyor şu an.
arkadaşlar. Tamam tamam bırakın.
N'nin altını biraz beyazlatmak lazım hafif.
Beyazlatma abicim, harcatma adamların dakikalarını. Kalını vurduk mu zaten gözükür o. Enough şurayı.
Yapma lan. <chuckles>
Sakin arkadaşlar, sakin. Enough. Üç gündür yaptığımız şey. Şimdi buraya bir tane O. Şuraya bir tane O. Şuraya O yuvarlak. O yapın. O lan o. Bu kim? Başka bir... Ne yazıyorlar la buraya?
Kareden o yaptılar.
Kare mi yapıyorlar
Ha,
Kare o
acaba abi?
kareden olur olur.
yaptılar.
Aynen olur.
Yuvarlak zor olur diye.
Yuvarlak.
Evet, evet,
<laughs> Akıllısınız lan.
Mükemmel.
Şuraya O. Tamam mı? Şimdi şuraya hızlıca U. U.
Artık milleti geçtik, Reddit'e racon koyuyor.
<laughs> Ya yok, Reddit'e yeter ama ya.
Ama haklı abi harbiden yani, yetmez mi ya?
Şuraya U.
Dev gibi yazalım. Tamam. U. Devam. G'yi şöyle biraz büyük yapın.
G'yi de karemsi gibi yapalım.
E, karemsi gibi yaparlarsa çok kolay olur.
Evet şöyle beş gibi düşünün. beş gibi. Buraya ne yapıyor la biri? Aynen. Şuraya G'leyin.
O çubukla heh, tamam. Olur, okey.
Tamam. G. Buraya da H'yi çakıyorsunuz. Buraya H'yi çakın. Şöyle. <laughs> Bu arada bayağı büyük yazdık.
Çok güzel oldu. Bence çok güzel bir mesaj oldu bu.
Çok. Evet, şuraya H.
Bunu bir beş dakika tutalım da şu hızlı çekimde utanırlar bu görünce.
Bu, bunu tutalım. Şuraları ne yapıyorsunuz oğlum? Şuraları beyaza boyasın bir kesim.
Temizlerler, temizlerler.
Temizleyin abi onları. Enough. Tamam. Şimdi buraya da bunu şimdi biraz böyle gör, gören kalınlaştırsın biraz.
Koruyalım aynen. Formunu koruyalım, düzeltelim.
Biraz formunu koruyalım, irileştirelim. H güzel oldu. Bakın G'ye destek atabiliriz. O'ya destek atabiliriz.
Şu N'nin kafasındakini de sildirebilirsin abi.
Evet, bunu da silebilirseniz böyle küçük küçük beyaz, hatta ben de bir tane beyaz atayım. Bunu niye yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar amına koyayım ya? Enough yapın ya. Yeter lan! Ya o kadar pol...
Harbi çok abartıldı bu arada. Bir tadı kalmadı ki yani.
Abarttınız yani.
Milletin savunduğu yerin bir mantığı kalmadı ki şimdi yani.
Hay bir de çok güzel iletişimler kuruldu, politikalar yapıldı, herkes birbirine yer verdi falan.
Evet, evet.
Kalınlaştırın abi buraları. Aa ya.
Hemen hemen şeyler, bayraklaşmalar da başlıyor bir yandan.
Daha ne bayrağı kaldı, hala bayrak mı koyuyorlar lan?
<laughs>
<chuckles> Almanya başladı soldan yine.
Üçüncü dünya ülkelerinde gün doğdu. Biz de girebiliriz.
Şimdi
Oğlum Almanya burayı da yapıyor.
Harbiden Alman bak, Almanya çiziyor gene.
şimdi buraya da bir tane arkadaşlar limon koyun anasını satayım. <laughs> Hayır burada limon, güneş. Burada güneş de olsun. Reddit'in böyle bir aydınlansın Reddit. Tam şuraya böyle. Gerçi dakikalar bitti.
Evet, dakikalar döndüğünde de eğer harflere basmazlarsa onlar da bozulur mu acaba?
Bence şu anlık harfi koruyalım abi.
Harfi mi koruyalım?
Acaba yeni açılan yerin her yerini simsiyah mı bürütsek ne olur?
Aslı bütün bak bütün
O topçu olarak simsiyah yapsa.
Aşağıda boyut olalım.
Aa hayır hayır bütün Reddit an, Reddit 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 görecek böyle, buradan keseceksin anasını satayım, simsiyah olacak.
Orayı boyatmayacağız.
Yapmayın artık.
Üf.
Öyle bir gücümüz olsa keşke ya.
Ya da Void olacağız ikinci tarafında. Enough dediğimiz yerde Void olacağız. <laughs>
Evet, alt tarafın void'i biziz. Artık devam etmesin diye, değil mi?
Void olalım abi işte tam zamanı ama alt tarafın olmak. İyi de biz orada bir güç sergilersek o Void buralara sıçrarsa var ya, sorumlusu da biz
Sıçramaz oraya
Bizim orada
oluruz ha.
ya.
bir görevimiz daha olacak. Aradaki sınırı çizeceğiz. Biz çizeceğiz, anladın mı? Void oraya kadar yükselince biz dümdüz bir sınır çizeceğiz. Bir renk seçip mesela sarı.
O kadar yükselmez ki zaten ya.
Bu arada bu sonuncuymuş.
Kanka
Tweet kendisi açıklamış bunu.
Ya sonuncu
Eyvallah
Allah
ne be?
ya. Allah
razı olsun ya.
Allah Allah.
razı olsun ya.
Yarın da
Sonuncuymuş.
Ya zaten yarın yarın yedide bitmiyor mu zaten?
bitiyormuş. Yarın bitiyormuş. Evet, yarın bitiyormuş, açıklamış.
E tamam, yarın yedide bitiyor. Niye bir daha büyütüyorlar ki? Zaten bir şey kalmadı ki.
Ya abi işte.
ayrıca bugün açtıkları yer az önce yani iki katı oldu bildiğin yani.
Ver sarıyı buraya.
Dört kat oldu en başının ama. <laughs>
Yani şu an dört mü yani şu ana kadar eklenenler kadar eklenmesi de çok yanlış.
E, ka-
Evet.
Yani bir milyona bir milyon eklendi, şimdi iki milyon piksel eklendi direkt.
kapat gidelim ya.
En başının dört katı ya.
Vallahi sıkıldık ya. Sol üstte mi bakayım?
Dur artık Almanya, dur.
Almanya yeter artık, dur tamam. <laughs> Yeter tamam Almanya.
It's for me.
<laughs> it's, it's for me.
<laughs> It's for me.
<laughs>
<laughs>
Çok sağa gitme.
Bir şey değil mi? Enough'ı globalden de korurlar bence şu an.
Koruyor evet, bütün global.
Millet de tilt olmuştu.
Ünlem yaptılar.
Şuraya ünlem geldi.
Ha, ünlem yaptılar. Ünlem yaptılar.
Aa, globalden ünlem desteği geldi.
Ünlem yaptılar.
Arkadaşlar dünyadan da destek aldık.
<laughs> Sağ üstte bak diyorlar. Tamam oğlum anladık.
Abi sağ üstte bakma istersen.
Bakma oraya bak.
Bakma. <chuckles> Bakma.
Lollipop mis gibi.
Aa, buraya müdahale geldi. Ya da büyütüyorlar. Yo. Koruyun abi, Enough'ı koruyun. Ya bu bizim davamız değil. Sadece Enough yazsın, görsünler yeter yani. Sonra kim ne yapıyorsa yapsın.
Şey, biz bir kendi şeyimizi de bir kontrol edelim de abi. Hani bayrakta sıkıntı var mı?
Ya temizleriz bir daha hızlıca, sıkıntı olmaz.
Reddit kendi de siliyordur abi dedi.
Yok yok.
Yok lan, Reddit niye kendi silsin?
Sen o açıklamayı nerede gördün Utku?
Kendi o PlayStation'da. Biraz aşağı in hemen. Pinlemişler en üstte. Day three, this is the final expansion diyor.
Başlarım Final Expansion'a kardeş.
Aa, bir tane modların videosu gördünüz mü? Adamlarda şey sınırı yokmuş, piksel sınırı.
Evet, öyle bir şeyler çıktı.
Ama doğru mu bilmiyoruz. Yani bilemem, gördüm sadece.
Bayağı post çıktı. Açıklama geldi mi acaba? Aslında böyle fikir olarak söylüyorum sadece. Hani milleti de birleştirecek bir mesaj daha yazsak herkes şu Enough'a katılıp simsiyah yapabilir gerçekten alt tarafı.
Ne yapabiliriz? Düşünelim. Yine <laughs> yine çık geliyor bir tane ya.
Assemble falan.
<laughs> Yeşili koyuyorlar gene ulan chat.
Hayır bir de ben şeyi merak ediyorum. Son gün ne olacak? Hani bu kadar kalabalık son gün kimse nereye saldıracağını bile bilemez ki.
Ya onlar anladığım kadarıyla sal- aslında şey yapıyorlar. Çok ilgi olduğu için alan açıyorlar ki hani kaosu belki azaltmaya çalışıyorlar. Emin değilim. Yani iyi niyetle de yapılıyor olabilir bu. Onların etkinliği bize ne de. Ama artık yorulduk la.
Hollanda da aşağıdan bir daha başlamış.
Hollanda başlamış mı?
En aşağıdan bir sıra daha çekiyorlar.
Kardeşlerim.
Kolay gelsin.
<laughs>
Limon çok tatlı olmuş.
Ananas o ya.
Ne oldu lan? Yeni geldi. Nasıl yapıyorlar amına koyayım ya? Ha bir dakika, diyorlar ki geçen günde de bu oldu. Gitgide büyüyor. Ee, ha önceki etkinlikte de böyle kademe kademe dört sayfa büyüttüler mi?
Sanmıyorum ya. Onun hızlı çekimi vardı. Hiç öyle gibi durmuyordu.
Evet, o hızlı çekimlerin hiçbirinde öyle büyümüş gibi çıkmıyordu orası.
Ya bunun bence sebebi belli. Önden planlayamadılar bu kadar çok ilgi göreceğini. Çünkü kaç sene önce olmuş ya. E bu kadar sene sonra da baktılar milyon milyon akıyor insanlar buraya. Çok ilgi çekti. Şunu dört milyon yapalım Johnny Pixel'i.
Hayır bak ikinci yaptıkları yine mantıklıydı. Hani öbürü çok
Evet evet.
Ha, planlayamamışız, düzeltelim oldu o biraz.
sıkışırdı. Ama bence buna harbi gerek yoktu.
Evet.
Bırak biraz kapışma dönsün orada artık.
Bezdik biraz.
Yapacak bir şey yok.
Enough yazısını bizimkiler mi koyultuyor?
Vallahi herkes bir şey yapıyor şu an. Globalden de yapan vardır.
O G'yi çok güzel yaptılar, farkında mısınız?
Evet.
G gitgide dolandı içeri doğru.
Şekil mekil veriyorlar oğlum.
Ünlem de güzel oldu ya.
<chuckles>
Ünlem de hoş oldu, bizim aklımıza gelmemişti.
Türk bayrağını mı siyahlıyorlar bakayım? Nerede abi?
Abi bir tane piksel atmışlar abi.
Nokta ko nokta koymuşlar.
Gidiyor gidiyor. Alo. <laughs>
Vatan elden gidiyor abi.
Oğlum bir dakika, bir yeniliyormuşum simsiyahmış. <laughs>
<laughs>
Dur bakayım. Ya Allah Allah ya.
Abi gitti abi, vatan elden gitti abi.
Ben de ben de oltaya geliyor. Habire oltaya geliyorum ya.
Limonun etrafı çiziliyor.
Yukarıya değen yok oğlum. Herkes aşağıda şu an.
Yarrak çiziyor biri oraya.
Ya oğlum yapmayın.
Sarı.
Harbiden.
<laughs>
Yapma ya. İnsanların gözüne sokmayın ya.
Dün limona çok güzel tonlama yapmıştınız böyle turuncularla kenardan bak.
Evet evet.
Onları da deneyebilirsiniz. Enough ya. Post çıkmış mı bununla ilgili bakayım.
Abi, harbi laf ya.
<laughs> Bir... Of damar.
Çıkmış çıkmış.
Ne ne çıkmış?
Ama genellikle ama yani genellikle Türkler atmış postu.
Harbi mi?
Sıkıntı yok mu?
Enough diye.
No.
O ananas formu veriyoruz. Belli etmeden. <laughs> Ee, arkadaşlar benim piksel zamanım beş saat niye? İşte sen banlanmışsın, engellemişsin. Ya hesabını e, şey yapmadan, onaylamadan yaptın. Düşünüyorum ya. Yani mesela şu maviye boyayan bir grup var. Bak surat yapıyor.
Almanya'yı gördün mü abi?
Ha, hızlıca böyle bir tane makarasına hep beraber bir şey yapsak mı acaba diye düşünüyorum da. Güzel bir tasarım ama.
Ya şimdi bir şey yapacaksak madem bu kadar büyüdü, bütün projeleri birleştirip dev çok güzel bir şey yapalım derim ben. Yani madem hani adamlar bir dedi ki biz cıvkını çıkaracağız bu işin. Birleştirelim, dev gibi bir şey yapalım.
Abi ha.
Hatta e, sen söyle abi, ben sıra, bu sırada Bırt'a bir şey atacağım.
Düşünüyorum, yok ben de sesli düşünüyorum. Oo, dünya çizelim mi lan? Bütün globalde destek atar.
Ha, yapılabilir mi?
Evet. Harit dünya haritası olabilir.
Hangi yüzünü çizeceksin diye.
Dünya haritası birazcık zor da.
Ha.
Zor değil, nesi zor ya.
Ya niye zor olsun oğlum ya? Çok kolay.